Birazdan onlarla aşağı ineceğiz. Çok tehlikeli olduğunu söylüyorlar. Bu eşyaları nasıl aşağı indireceğiz?
Tünele girdiğimiz zaman duvarı kazmaya başlıyoruz.
Biraz daha aşağıda bir kuyu daha var, 22 metre derinliğinde. Şansı olanlar bu taşı bulabiliyor çünkü bu taş oldukça değerli. Dünyada genel olarak ve özellikle Sri Lanka'da Ratnapura denildiğinde hemen değerli taşların çıkarılması ve bulunması akla gelir. Çıkarma süreci oldukça tehlikeli ve dikkat çekici bir süreçtir. Şimdi oraya gidip bu süreci yakından görmek için yola çıkıyoruz.
و لە نزیکەوە ئەو پرۆسەیە ببینین.
Yolumuz 3 saat sürüyor. Tilo gezimizde bize rehberlik edecek ve bu gece daha boş olan bu otelde konaklamamızı önerdi. Bu gece Ratnapura yakınlarındaki ormanın içinde bu otelde konaklayacağız. Otele giriş yaptığımızda dışarıdan çok temiz gözüküyordu ama duvarlarda kertenkeleler dolaşıyor. Ben kertenkelelerden çok çok korkuyorum. Bu nedenle şu konuşmama odaklanamıyorum. Burası turistik bir bölge. Dolayısıyla tüm oteller dolu. Bu nedenle gece mecburen bu otelde kertenkelelerle birlikte konaklayacağız.
Sabah oldu, gezimizin yeni bir günü başladı. Bugün işimize başlıyoruz. Rohita'nın ailesiyle sohbet ediyoruz. 23 yıldır Ratnapura çevresindeki bu küçük evde yaşıyorlar. Tilini ailenin tek kızı. Ajit her sabah saat 7'de kahvaltıdan sonra Buda'nın önünde dua ediyor. Ajit değerli bir taş bulabilmeyi umut ediyor. Tilini de gelenek ve saygı gösterisi olarak her sabah babası evden çıkmadan önünde diz çöküyor ve ona dua ediyor. Tili'nin babası Ajit 22 yaşından beri taş madenlerinde işçi olarak çalışarak geçirdi. Onların işi sermayedarların sahip olduğu taş madenlerinden taş bulmak. O kadar tehlikeli bir iş ki her gün evden çıkıp sağ salim geri dönme garantisi yok.
Her gün elimden geldiğince yardım etmeye çalışıyorum. Ama bu kazı işi resmen bir tür kölelik gibi. Hiç sevmiyorum bu işi. Ama burada bunu yapmaya mecburlar. Çünkü çocukluktan beri hep bu işle uğraştılar. Her seferinde korkuyorum. İşe gittiğinde içim içimi yiyor.
හැම වෙලේම බයෙන් තමයි ඉන්නේ ඉතින්. පතරට ගිහින් එනකම් බයෙන් තමයි ඉන්නේ.
Ajit'in taş madenlerinin olduğu işine gitmesi motosikletle 15 dakika sürüyor. İş yerinde 11 işçi daha Ajit'i bekliyor. 7 aydır bu madeni kazıyorlar. Taş madeni işçileri Sri Lanka'nın en fakir insanlarından sayılıyorlar. Bu meslek onlara dedelerinden kalma. Burası daha önce kazdıkları çukur. Çukura baktığımızda korkunç bir karanlık bizleri karşılıyor.
Sabahları buraya geldiğimizde temizliğe başlıyor ve ortalığı düzenliyoruz. İki kişi yukarıda kalıyor, diğer işçiler de sırayla aşağı iniyoruz.
Bu çukur 22 metre derinliğinde. Şu anda bir grup işçi yer altında değerli madenleri bulmak için bu çukurun içinde çalışıyor. Biz de onlarla birlikte aşağıya inmeye çalışacağız. Çok çok tehlikeli olduğunu söylüyorlar. Çünkü hem aşağıya inmek hem yukarıya çıkmak çok zor. Hiçbir güvenlik önlemi yok ve aşağıda oksijen sorunu var. Ama yine de gideceğiz. Ben ve ekibim için Ajit'le birlikte aşağıya inmek çok zor bir karardı. Güvenliğimizle ilgili sorumluluk tamamen bizdeydi. Aşağıya inmek için hiçbir güvenlik önlemi yoktu.
Yes. Okay. Yeah, go. Yes. Where is the other one? Ah, okay.
Yarım saat sonra çukurun 22 metre derinliğine ulaştık.
Okay.
İşçiler günde onlarca kez bu tehlikeli yoldan inip çıkıyorlar.
Okay. So.
Aşağıya ulaştık. Yol tahmin ettiğimden de çok çok daha zordu. Zor olduğunu söylemişlerdi ama bu şekilde olacağına inanmıyordum. Bu ağaçlar konulmuş ve ayaklarını çok dikkatli bir şekilde ağaçların üzerine koymalısın. Ama bazı yerlerde ayağın kayıyor. Bu yüzden tüm gücünü ellerinden almalısın ki ayağın kaydığı sırada tutunabilesin. Çok dar bir alandayız. Şu an küçük tünel gibi bir yerdeyiz. İşçiler burada taşları bulmak için duvarı kazıyorlar. Burada oksijen bitmek üzere, çabuk yukarıya dönmeliyiz. Oksijen eksikliği nedeniyle normal zamanlarda tünelde 2-3 kişiden fazla bulunmamalı. Tüneli dik bir şekilde kazıyorlar. Duvarın çökeceğini hissedene kadar devam ediyorlar. Çökmeden önce ağaç ve palmiye yaprağıyla önüne almaları gerekiyor.
Tünele girdiğimiz zaman duvarı kazmaya başlıyoruz. Bazen tünel üzerimize çöküyor kazı yaptığımız sırada. Bu şekildeki kaya parçalarına denk geldiğimizde kazının yüksekliğini azaltıp bir adım geriye çekiliyoruz ki çökmesin. Çökeceğinden şüpheleniyorsak da başka taraftan yöneliyor, orayı kazmaya başlıyoruz.
Buradaki tünelin dışında ve indiğimiz 22 metrenin dışında aşağıda gördüğümüz gibi üstü kapatılmış. Bunun altında da 22 metre derinliğinde başka bir çukur var. İşçiler bazı günler buradaki çalışmalarına ara verdiklerinde oraya gidip çalışıyorlar. Ama aşağıdakinden şimdi su olduğunu söylüyorlar. Çökme tehlikesi olmasın diye 2-3 bariyerlerle kapatılmış. 22 metre derinliğinde ve orada su var. Su henüz boşaltılmadı. Bazen işçiler oraya gidip taşları çıkarmak için çalışıyorlar.
کار دەکەن بۆ ئەوەی بەردەکان دەربێنن.
Bazen kazma sırasında tünellerde metan gazı ortaya çıkıyor ve yangın çıkma ve boğulma tehlikesi yaratıyor. Ara ara işçiler paydos yapıyor. Yorgunluklarını gidermek için bir tür tütünü çiğniyorlar. Tütün birkaç baharat ve betel yaprağından oluşuyor. Ağızlarında çiğniyorlar ve Sri Lanka kültüründe eskiden beri var. Sri Lanka'da 6000 taş madeni var. Hükümet varlıklı ve zengin kişilere kazı izni veriyor. Onlar da izin karşılığında hükümete vergi ödüyorlar. Normal zamanlarda ve iyi taş bulamadığında işçilerin haftalığı sadece 2000 rupi, yani yaklaşık 7 Amerikan doları. İşverenlerin işçilere ödediği ücret. İşçiler sadece değerli bir taş bulduklarında iyi bir ücret alıyorlar. Tabii ki taşın değeri kadar değil. İşverenler taşın değerinin sadece %10'unu işçilere veriyor. Taş fiyatının %90'ı kendilerine kalıyor.
Tüneli kazmayı bitirdikten sonra Ajit ve diğer işçiler taş ve toprağı sepete koyup en yakın nehre götürüyorlar. Bu şekilde birkaç kez yıkıyorlar. Ayıklamadan sonra taşların çoğunun yararsız ve değersiz olduğu ortaya çıkıyor. Tüm taşların arasında mavi renkli bir taş Ajit'in dikkatini çekiyor.
Bu bir yakut. Hayatımda 4 veya 5 kez bu taştan buldum. Bu en pahalısı. Muhtemelen mavi yakut.
Bakalım, mavi yakut. Vay, çok şanslısın. Bu değerli mi?
Evet, çok değerli.
Görünüşe göre bir adet mavi yakut buldular. Bu en değerli ve pahalı taş türlerinden biri. Sadece çok şanslı olanlar bunu bulabilir çünkü çok değerli.
شانسیان هەیە دەتوانن ئەمە بدۆزنەوە چونکە ئەمە نرخێکی زۆر زۆری هەیە.
Dünyada 200 çeşit renkli değerli taş var. 7'si Sri Lanka'da bulundu. Sri Lankalılar eskiden beri sadece ülkelerinin yer altını değil, kendilerini vahşi ve tehlikeli canlılarla dolu nehir sularına atarak değerli madenleri bulmaya çalışıyor. Sudat Kumar 58 yaşında. 25 yıldır her gün Via Nehri'nde bu şekilde değerli taş arıyor. Birkaç işçiyle birlikte tüm güçleriyle bu kazma makinesini kullanarak suyun altındaki toprağı kazıyorlar. Sudat haftalık tüm bu zorluklara karşılık sadece 1500 rupi alıyor. Yani sadece 5 dolar. Burası Ananda Amaranaika'nın evi. Ratnapura'daki en zengin ve en ünlü değerli taş tüccarlarından biri. Ve Ajit'in ve işçilerinin mavi yakutu bulduğu madenin sahibi. Bu ünlü adam o madenin dışında 9 başka madene de sahip. Ananda yakutu dikkatle inceliyor. Sonra ağırlığını ölçüyor. 131,75 gram ağırlığında. Ama Ananda işçilere taşı cilalayıp işledikten sonra 51 gram kalacağını söyledi.
Taşın fiyatına ise 7000 Amerikan doları olarak hesapladı. Bu yüzden 51 gram üzerinden değerlendirince %10'u işçilerin ücreti olarak takdim ediyor. Taşın bulunmasında emeği olan 12 işçiye 700 dolar ücret ödeniyor. Yani her işçiye 60 dolar ücret ödeniyor. Maden tüccarları arasında bu bir gelenek haline geldi. Taşın gerçek fiyatını öğrenmeden taşa paha biçiyorlar. Bu süreç biraz da insaf ve vicdanlarına kalmış diyebiliriz. Bu süreçten sonra işçiler artık madenlere geri dönüyor ve Mavi Yakut ise tamamen Ananda'nın yeni uğraşı oluyor.
මේ කර්මාන්තය ඉතින් තමයි හොඳම මම හිතන විදිහට
Bu sektör Sri Lanka'nın en büyük sektörü diyebilirim. Her zaman kar getiren bir çalışma alanı.
කොච්චරද කියන්න බෑ.
Kendi isteğinle çalışabilir ve özgürce bu sektörde ticaretini yapabilirsin. Evet, tehlikeli bir sektör olabilir ama o kadar da korkutucu sayılmaz.
මේක අපි මේ නිදහසේ කරගෙන යන හොඳ
Bu alanda çalışan insanlar kuyulardan aşağıya inme yeteneğine sahip ve aynı zamanda deneyimle bilinçli bir şekilde işlerini yapabiliyorlar.
පරිස්සමෙන් කරගන්න ඕනේ. අනතුරු වෙලාවල් ගොඩක් තියෙනවා.
Gerçi geçmişte çok kötü olaylar yaşandı. Evet, bu doğru. Elimize aldığımız taşların ne tür bir taş olduğunu anlayabiliyor ve piyasadaki değerini ve fiyatını tahmin ediyoruz. Biz bu alanda çalışan tüccarlar olarak deneyimliyiz ve bu konuda çok bilgiliyiz. Tabii ki bu yeteneği doğuştan öğrenmedik. Yaşayarak ve deneyimleyerek öğrendik.
තුලින්ම කරන්න බෑ. ඒක වෙළඳාම කරලම එක්ස්පීරියන්ස් එකකින්.
Ananda'nın büyük oğlu mavi taşı Sanjeeva Fonseca'nın cila atölyesine götürüyor. Sri Lanka'da herhangi bir değerli taşı cilasız ihraç etmek yasalarca yasaklanmıştır. Bu atölyede 100 kişi çalışıyor. Taşı kesmek 6 aşama gerektiriyor. Yıkamak için asit kullanıyorlar, cilalar için de elmas tozu ve kerosin.
Taş, atölyede tamamlanıp cilalandığında artık özel bir sertifikaya sahip oluyor. Bu sertifika, Değerli Taş ve Mücevher Otoritesi Kurumu tarafından veriliyor, sonra pazara sürülüyor.
වෙළඳ පොළට නිකුත් කරනවා. ඊට පස්සේ
Ananda'nın işçilere yaptığı fiyat değerlendirmesi doğru çıkmadı. Burada 2 milyon rupi değil, 48 milyon rupi değerinde olduğunu söylediler. Yani 160 bin dolar. Bu bile son fiyat değil. Bu mücevher ne kadar el değiştirirse o kadar pahalılaşıyor.
අර මේ ලාභයි කියලා දුන්නා නම් හරි.
Atölyede taşları cilalamak modern bir yöntem olmasının yanı sıra eskiden Sri Lankalılar 1500 yıl boyunca bambu ve Hint mısırıyla taşları kesip cilalıyorlardı. Ratnapura şehrinin adı mücevherler şehri anlamına geliyor ve Sri Lanka'nın mücevher başkenti olarak biliniyor. Bu şehrin jeolojik yapısı öyle ki alttaki kaya tabakalarında yüksek basınç ve sıcaklık bulunuyor. Bu onların kimyasal ve fiziksel yapısını değerli taşa dönüştürmesine sebep oluyor. Sri Lanka şu anda topraklarında en çok değerli taş barındıran dünya sıralamasında 5. sırada. Ayrıca yakut türlerinin birinci sahibi. Dünyanın en pahalı yıldız yakutu 2016'da Ratnapura'da bulundu. Adem'in Yıldızı adı verilen bu değerli taşın fiyatı ise 300 milyon dolar. Ananda'nın değerli mavi yakutu atölyede cilalandı ve hazır hale geldi. Chamila genç bir tüccar. Cilalı taşları büyük tüccarlardan ve maden sahiplerinden satın alıp pazarda tekrar pazarlıyor. Ananda'nın sürekli müşterisi.
And this one is
Büyük yakut parçalarından çıkan 3 küçük mavi yakut parçasını Chamila Ananda'dan satın aldı. Ağırlıkları 1.3, 2.14 ve 2.5 mıskaldı. Chamila her mıskalı 13 bin dolara aldı, yani 3 taş için Chamila Ananda'ya yaklaşık 78 bin dolar ödedi. Ananda'da sattığı küçük parçaların dışında elinde hala yaklaşık 25.5 gram yakut kaldı.
Burası değerli taşların alıp satıldığı bir borsa. Buradaki insanlar günlük sabah 6.30'dan 10.30'a kadar buraya gelip ellerindeki taşları pazarlıyorlar. Her türlü taşı ve hangi rengi istiyorsanız bu borsada bulabilirsiniz. Özellikle yabancı olduğunuzu bildiklerinde size farklı fiyat tekliflerinde bulunuyorlar. Gelip diyorlar ki Sri Lanka'dan ve özellikle Ratnapura'dan en güzel hatırayı götürmek istiyorsanız taş satın almanız gerekir. Size taş satmaya çalışıyorlar. Chamila sabahın erken saatlerinden itibaren bu borsaya gelip yakutlarını pazarlıyor. Birkaç saat bekledikten sonra Chamila taşları 100 bin rupi karla sattı. Yani yaklaşık 350 dolara. Bu ne için kullanılıyor?
Bu taşı kontrol etmek için kullanılıyor.
Bu ışık mı?
Evet, ışık.
Bu ışık ne için kullanılıyor?
Evet, ışık. Bu ışık ve bu büyüteç taşa bakarak sahte olup olmadığını anlıyoruz. Şu anda bu gözlüğü takıyorum. Buradan taşın nelerden oluştuğunu ayrıntılı olarak görüyoruz.
Burası Sri Lanka'da her taşın geldiği son durak olarak kabul ediliyor. Taşlar buradan sonra ya mücevherat haline geliyor ya da başka ülkelere ihraç ediliyor. Sri Lanka taşlarının ihracatı için ana pazarlar Amerika, Tayland, Çin, Hong Kong ve Hindistan'dır. Sri Lanka yakutları kraliyet aileleri mücevherlerinin en beğenileni olarak bilinir. Örneğin İngiliz kraliyet ailesinin 300 taş ve yakut türünün kullanıldığı tacı hepsi Sri Lanka'dan çıkartılmıştır. Taşlar el değiştiriyor. Bazen fiyatları inanılmaz rakamlara ulaşıyor. Ancak yerinde kalanlar ve en çok zahmet çekenler ise Ajit ve onun gibi emekçiler.
Ben tüm bu tehlikelere ve zor çalışma şartlarına kızım ve eşim için katlanıyorum. Bence bir gün çalışma şartlarımızda değişiklik olacak. Bu işin arkasındaki insanlar olarak en çok yorulan ve emek veren bizleriz. Sorumlular bu işe el atıp düzende bir değişiklik yapmalılar.
ඔව් ඉතින් මේ වැඩ කරන මිනිහට වැඩිය මේ බයරලා නම් සල්ලි හොයන්නේ.
ඒ රස්සාවට නම් යොමු කරන්නේ.
Eğer oğlum olsaydı asla bu işi yapmasına izin vermezdim. Ona başka bir iş öğretirdim çünkü bu iş çok tehlikeli. Bu işin doğasının değişmesi gerekiyor. Bu sektörde çalışanlara her an bir şey olacak riski var. Başka insanlar, eşim gibi insanların döktüğü alın teri üzerinden çok para kazanıyor. Adalete ihtiyacımız var. Bu düzende bir adalet yok.
උඩ ඉන්න අනිත් අය. ඒක හින්දා මේගොල්ලන්ට සාධාරණයක් වෙන්න ඕන.